Arkadaşım merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Hücre organellerinin 3. videosuyla artık hücre konusuna noktayı koyuyoruz, değil mi? Part 1'de ne yaptık? Sitoplazmadan bazı organellerden bahsettik. Part 2'de geri kalan organelleri anlattık. Hatta hücre organellerinin ikinci videosunda kloroplastı, mitokondriyi anlatıp bıraktık. Ve sana dedim ki 3. videonun başında senin için mitokondri ve kloroplastı detaylı karşılaştıracağım dedim. Hani bilerek yaptım onu, orada biraz otursun konu. Buraya geldiğinde de tamamen netleştirelim diye. Hadi gel başlayalım ve hücreyi bugün bitirelim. Şimdi mitokondri ve kloroplast organelini niye karşılaştırıyoruz biz? Çünkü adamlar diğerlerinden farklıydı. Kendilerine ait neyi vardı? DNA'sı, RNA'sı, ribozomu vardı. Çift katlıydı. O yüzden karşılaştırıyoruz, değil mi? Geldik, çift katlı zara sahip. Evet, ikisi de çift katlı zara sahip. Yapıları baktığımız zaman içlerini dolduran sıvısal kısımları var. Tabii ki isimleri aynı değil. Çünkü bunların biri mitokondri, biri ne? Kloroplast. Mitokondrinin içini dolduran sıvı matrix sıvısı. Kloroplastın içini dolduran sıvı ise stroma sıvısı. Zarlı kısımları mitokondride iç zar kıvrımlar yapmış. Biz o yapıya krista diyoruz. Kloroplastta içinde üçüncü bir zar sistemi var. İç zarıyla bağlantılı. Bu üçüncü zar sisteminde ne diyoruz? Grana diyoruz. Birinde matrix krista, diğerinde stroma grana. İkisinin de iç zar sistemlerinde kendilerine ait elektron taşıma sistemleri var. ETS, elektron taşıma sistemi. ATP konusunda bundan senden bahsetmiştim, değil mi? Sonra ATP sentez enzimleri var ama bir nokta koyayım. İkisinin ETS'si aynı değil. ATP sentez enzimi zaten enzim aynı orada, ikisi de isimleri aynı. Ne yapıyorlar? ATP sentezliyorlar. İkisi de sentezliyor. Kloroplast fotofosforilasyonla sentezliyor. Ama buraya şerh koyalım. Ne koyalım? Çünkü burada ürettiği ATP'yi kloroplast sadece fotosentezde kullanıyor. Kendi içinde kullanıyor. Ama mitokondri substrat düzeyinde fosforilasyonla ve oksidatif fosforilasyonla ürettiği ATP'yi hücre için üretiyor. Yani mitokondri bu ATP'yi yapıyor, sitoplazmaya bırakıyor. Ondan sonra Golgi kullanır bunu, endoplazmik retikulum kullanır, çekirdek kullanır, ribozom kullanır, hücre zarında aktif taşıma var kullanır, değil mi? Kim kullanmaz? Ha, lizozom kullanmaz. Çünkü o zaten kullanmıyor, hidroliz yapıyor. Kloroplast değil mi? O da ne yapmıyor? Kendisininkini yaptığı için o da ne yapmıyor? Kullanmıyor fotosentez sırasında, buradan gelenleri kullanmayacak, değil mi? Bu mitokondri ve kloroplastın kendilerine ait DNA'ları var. Yalnız dikkat. Bu DNA'lar aynı falan değil. Biri mitokondrinin, biri kloroplastın. Bu arada çekirdek DNA'sıyla da aynı değil. Mitokondrinin DNA'sı kendine ait, kloroplastın DNA'sı kendine ait. Okey, süpersin. DNA'sı var, RNA'sı var, ribozom var. Her ikisinin de DNA, RNA, ribozomları var. DNA'sı varsa o zaman DNA kendini ne yapabilir? Eşleyebilir. Bunlar ikisi de hücre kontrolünde, çekirdek bunları dürtüyor ve DNA'larını eşleyerek çoğalıyorlar bakın. Bölünerek çoğalıyorlar. Hücrede bölünerek çoğalabilen organel bunlar. Anladın mı? Bunlar ER yapılır, Golgi yapılır, ribozom yapılır ama bunlar bölünerek çoğalır. Yani sen bir hücredeki mitokondrileri ortadan kaldırırsan o hücre yeniden mitokondri ne yapamaz? Yapamaz. Anlaştık. Güzel. RNA'sı var. Çünkü DNA'sı varsa DNA ne yapıyor? RNA sentezi yapıyor. Bunun devamında da kendi proteinlerini, kendi enzimleri kendisi ne yapıyor? Sentezliyor. İkisi de mi? Evet. Aynı. Aynı enzimler mi hocam? Hayır, aynı enzimler değil. Biri oksijen solunum enzimlerini yapar, biri de ne yapar? Fotosentez enzimlerini yapar. Değil mi? Ortak var mıdır? İkisinin de protein sentezi olduğu için ortak enzim vardır denilebilir. Anladın mı? Ama seni TYT'de bu kadar zorlamaz. Geldim, mitokondri pigment renk verici madde içermiyor ama kloroplast ne içeriyor? Pigment içeriyor. Ve onlardan da en önemlisi o yeşil rengi veren, değil mi? Yeşil rengi veren fotosentez için olmazsa olmaz klorofil pigmenti. Kloroplastta klorofil pigmenti var. Diğer pigmentler de var ama mitokondri pigment falan yok. Mitokondrinin asli amacı hücre için ATP üretmek. Bunu neyle yapıyor? Oksijenli solunum yapıyor. Hücre için ne üretiyor? ATP üretiyor. Ama kloroplastın asli görevine besin üretmek. Kim için? Hücre için, organizma için besin üretiyor. Hangi olayla? Fotosentezle. Oksijenli solunumda adam glikozu alıyor. Oksijenle parçalıyor. Tabii bunun detayını sonralarda göreceksin. 6 karbondioksit, 6 su çıkıyor ve 32 ATP elde ediyor. Amaç zaten ne? ATP elde etmek değil mi? Amaç ne? ATP elde etmek. Fotosentezde 6 karbondioksit, 6 suyu birleştiriyor. Değil mi? Burada besin harcamıyor ki. Burada besin yapacak. 6 karbondioksit, 6 suyu birleştiriyor. Besin yapıyor, glikoz yapıyor ve yan ürün olarak da ne çıkıyor? Oksijen çıkıyor. İşte bu da fotosentezin görevi. Şimdi kloroplast ve mitokondri çalışıyor. Mitokondri çalışırken ne olur? Ne olacak? Glikoz azalır. Oksijen azalır. Yani mitokondri oksijen tüketir. Karbondioksit artar. Su artar. ATP artar. O zaman hocam ozmotik basınç ne olur? Ozmotik basınç düşer. pH de karbondioksit çıktığı için ne yapar? Düşer. Peki kloroplast faaliyeti sırasında ne olur? Şimdi ne oldu? Su harcandı. Çözünen madde çıktı. O zaman ozmotik basınç arttı. pH, karbondioksit arttı, harcadı. O zaman pH'de ne oldu? Arttı. Anlaştık mı? Güzel.
Mitokondri kimde bulunur? Arkadaşım mitokondri ökaryot hücrelerde bulunur. Tabii ki istisnaları yok mu? Bizim olgun alyuvar gibi. Değil mi? Olgun alyuvar çekirdeksiz ve organelsiz olduğu için mitokondrisi de yok. Onun dışında ne diyorsun? Ökaryot hücrelerde bulunur diyorsun. Ama kloroplast her ökaryot hücrede bulunmaz. Zaten ikisi de prokaryotta bulunmaz, onu söylemiyorum artık yani. Onu çözdük. Değil mi? Prokaryotlarda ribozom dışında hücresel yapı yok. Değil mi? Buraya geldim. Kimde bulunuyor kloroplast? Öglena'da bulunuyor, algde bulunuyor, bir de bitkilerde bulunuyor. Demek ki ökaryotlarda fotosentez yapabilen sadece bu ne var? Üçü var. Anlaştık mı? Efendim? Ha, anladım. Prokaryotlarda fotosentez yapan yok mu hocam diyorsun. Tabii ki var. Ama kloroplastı yok. Klorofili var. Sitoplazmada olayı ne yapıyor? Kapatıyor prokaryotlarda. Evet. Mitokondri oksijenli solunum yapar. Prokaryotta yapar. Nerede yapar? Sitoplazmasında yapar. Kloroplast evet fotosentez yapar. Prokaryot nerede yapar? Sitoplazmasında yapar deyip bu konuyu ne yapıyorsun? Kapatıyorsun. Hikaye bu. Şimdi ne yapıyoruz? Plastitler demiştik. Geçen ders kloroplast'ı anlatmıştık. Geriye iki tanesi kaldı. Kromoplast ve lökoplast. Arkadaşım bu kromoplast dediğin içinde sarı, turuncu, kırmızı pigmentler bulunduran, bitkiye sarı rengini, turuncu rengini, kırmızı rengini veren. Sakın mor eflatun değil, onları kofullar veriyordu değil mi? Onlar kofullarda yapılıyordu. Bak sarı rengini veren ksantofil pigmenti var. Ondan sonra turuncuyu seçtim senin için. Karoten var. Gördünüz mü? Bir de ne var? Likopen var. Likopen. O da ne rengi veriyor? Kırmızı rengini veriyor. Bunlara karotenoidler diyoruz. Aslında yağ yapılı bunlar. Yani yağlarda çok bahsetmiyoruz ama yağ yapılı. Karotenoidler diyoruz. Bunlar bitkiye bu renkleri ne yapıyor? Veriyor. Anlaştık mı? Yani limon sarı. Bak ksantofille oluyor. Kim yapıyor? Kromoplast yapıyor. Portakal turuncu. Kim yapıyor? Kromoplast yapıyor. Domates kırmızı. Kim yapıyor? Kromoplast yapıyor diyorsun. Şimdi bitkilerin üremesinde tozlaşma, mozlaşma, böcekleri çekmede görev alır mı? Evet alır. Işığı kloroplastlara yansıtarak, değil mi? Mesela kırmızı kırmızıyı soğurmuyor demek. O kırmızıyı kloroplastlara yansıtarak fotosenteze yardımcı olur mu? Olur. Fotosentez yapar mı? Hayır. Çünkü klorofil içermiyor. Anlaştık. Domates, ondan sonra limon, portakal olgunlaşmadan önce ne renkti? Yeşil. O zaman orada ne vardı? Kloroplast vardı. Sonra o kloroplast ne yaptı? Klorofillerini yıktı. Birkaç parçasını daha yıktı. Neye dönüştü? Kromoplasta dönüştü. Demek ki kloroplastlar kromoplasta dönüşüyor. O zaman arkadaşım hani burada yazmamışım ama şunu bilmemiz lazım değil mi? O zaman kromoplast da çift zarlıdır.
Kromoplastın da kendine ait DNA'sı, RNA'sı, ribozomu vardır diyoruz. Bunu unutmuyorsun. Anladık mı? Süper. Son plastit lökoplast, renk veren pigmenti yok. Çünkü ışık görmeyen kısımlarda bulunuyor. Toprak altı kısımda, kökte. Gövdenin iç kısımlarında bulunuyor. Işığın gelmediği kısımlarda. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Nişasta depoluyor. Yağ depoluyor. Protein depoluyor. Nişasta, yağ, protein depoluyor. Demek ki bu adam ne yapıyor? Dehidrasyon yapıyor. Dehidrasyon. O zaman hocam bu nişasta, yağ, protein depoluyorsa o zaman lökoplast faaliyeti sırasında ozmotik basınç düşer. Evet, ozmotik basınç düşer. ATP harcar mı? Evet harcar, dehidrasyon yapıyor. Anlaştık mı? Güzel. 3 tane plastidim vardı. Kloroplast. Kloroplast kimde bulunuyordu? Öglena, alg bitkilerde bulunuyordu. Ama kromoplast için ne bilmen gerekiyor? Kromoplast için ve lökoplast için bitkilerde bulunur demen lazım. Bu üçü birlikte kimde bulunuyor? Bitkilerde bulunuyor. Anlaştık mı? Süperiz. Harika. Şimdi artık sonlara geldik. Yani iskeletimiz kaldı, çekirdeğimiz kaldı, hücre duvarımız kaldı. Hücre iskeletine arkadaşım hücrenin içerisinde proteinden oluşmuş telcikler var. Anladın mı? Genel olarak ne yapıyor bunlar? Hücrenin şeklini koruyor. İşte ondan sonra zar hareketini sağlıyor. Organelleri sabit tutuyor. Yani bakıyorsun hep çekirdek ortada görüyorsun. Mitokondri burada falan. Organelleri sabit tutuyor. Belli oranlarda işte koful taşınması gerekiyor. Mesela değil mi? Golgi'den hücre zarına koful taşınması gerekiyor. Bu içerideki organel hareketlerini, kromozom hareketlerini işte bunlar yapıyor. Kim bunlar? Protein yapılı, unutma, zarlı falan değil. Yani ribozom zarlı değildi, sentrozom zarlı değildi, hücre iskeleti de zarlı değil. Değil mi? Hücre iskeletinde kim var? Mikrofilament, ara filament, mikrotübül var. Mikrofilament, ara filament, mikrotübül var. 3 tane mikrofilament, ara filament, mikrotübül. Mikrofilament, ara filament, mikrotübül. Niye yaptım bunu? Bak, bak. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Elimi şöyle yapıyorum. Bu diyorum bir hücre. Bu bir hücre. Şöyle hücrenin zarını hareket ettiriyorum. Yok fagositoz yapsın, değil mi? Pinositoz yapsın. Yalancı ayak işte oluştursun. İşte hayvan hücresi ise boğumlansın. Zar hareketi, bakın zar hareketi. Bu zar hareketini kim yapıyor? İlki mikrofilament yapıyor. Mikrofilamentler ne yapıyor? Zar hareketlerini yapıyor. Gördün mü? Bak zar hareketlerini yaptı. İçeriye baktın. Organeller belli oranda sabit kalıyor. Ara filament yapıyor. Organeller belli oranda sabit. Bunu kim yapıyor? Ara filament yapıyor. Anladın mı? Sonra bir baktın ki kromozom hareket ediyor. Koful organeli hareket ediyor. Onu da mikrotübül yapıyor. Zar hareketleri mikrofilament, organellerin sabit kalması ara filament, organellerin belli oranlarda hareket etmesi Kromozom hareketlerdeki mikrotübül. Tam böyle kodlayabilirsin kafana. Mikrofilament, ara filament, mikrotübül. Hücrenin dışından içine doğru giriyorsun. Şimdi ne demişim? İnce aktin proteinlerinden oluşur. Bence çok önemli değil. Yani TYT'de böyle bir detay sormuyorlar. Ama hani var ince aktin protein. Demek ki en incesi bu yani. İnce aktin yazdığıma göre öyle. Sitoplazma, zar, fagositoz, pinositoz, mikrovilüs hayvanlarda boğumlanmada kim görevli? Mikrofilament görevli. Ara filament sabit kalmayı sağlıyorsa en kararlı olanı o olacak. Şeklin korunmasında. Bak bunlar zaten hepsinin şeklinin korunmasında görevli. Çekirdek ve organellerin sabit kalmasında görevli ara filament. Mikrotübül ise kalın tübülünden oluşuyor. Bak kalın. O zaman en ince mikrofilament, en kalın mikrotübül. Ortada da kim var? Ara filament var. Zaten ortada. Organel kromozom hareketlerini yapıyor. Bir de arkadaşlar sil kamçı oluşumunda görevli. Ama dikkat, dikkat. Bakteri kamçısı değil. Çünkü bakteri prokaryot. Onlarda bu üç eleman yok. Başka bir şey var. Mikrofilament, ara filament, mikrotübül prokaryotlarda yok. Anlaştık mı? Bakteri kamçısı değil. Kimin kamçısı hocam? Öglena'nın kamçısı, spermin kamçısı, işte algler var onların kamçısı gibi. Anlaştık mı? Bu da neydi? Hücre iskeletiydi. Ne yaptık? Zar yaptık. Organelleri yaptık. Şimdi geldik merkeze. Kim o? Çekirdek değil mi? Atomun çekirdeği nerede? Ortada. Bakmışlar hücrenin çekirdeği ortada bir şey var. Ne demişler? Nükleus demişler. Al sana çekirdek. Adam o zaman düşünmüş. Ulan demiş bu ortadaysa kesin bu hücreyi yönetiyordur. Evet, hücrenin yönetim merkezi. Değil mi? Olgun ağrı var hariç tüm ökaryotlarda ne yapacak? Bunu, yani tüm ökaryot canlılarda çekirdek kesin bulunacak. Ama o canlının bazı hücrelerini çekirdeğini ne yapmış olabilir? Kaybetmiş olabilir. Bizim olgun alyuvar gibi. Yapısı çift zarlı. Vay! Mitokondri kloroplast da çift zarlıydı. Bu da çift zarlı. Bakın hepsinin içinde ne var? DNA, RNA var. Bunun içinde de DNA var. RNA sentezi yapıyor. RNA'sı da var. Değil mi? Artı bu DNA'sı proteinle birleşmiş. Histon proteinle birleşmiş. Kromatin iplik adını almış. Anladın mı? Sonra içinde yoğunlaşmış bir bölge var. Hemen senin için ok çıkardım. Bu yoğunlaşmış bölge zarsız. İçinde DNA var artı rRNA var artı protein var. Ne yapıyor biliyor musunuz? rRNA sentezleyip proteinle birleştirip ribozom alt birimlerini yani ribozomu yapıyor. İşte bu çekirdek. Çizelim mi birlikte? Hadi gel. Şöyle bir kere şunu unutma. Şurası senin hücren değil mi? Hücrenin ortasına aldım. Çift katlı zar. Geniş geniş porları olan. Neyi çiziyorum? Çekirdeği çiziyorum. Bakın işte bu ne? Çekirdek. Geniş geniş porlar var. Açılıp kapananları bile var bunların. Gördün mü? Bak burası ne? Çift katlı zar. Hemen yazdım. Çift katlı Zar. Şunlar ne? Porlar, değil mi? Porlar. Gördün mü? İçinde ne var dedik? Vırlık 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 DNA ama ona tutunmuş histon proteinleri. Biz ona ne diyoruz? Kromatin iplik diyoruz. Hatta kromatin iplik bölünme sırasında kısalıp kalınlaşarak neye dönüşüyordu? Kromozoma dönüşüyordu. Kromozoma. Ama ne zaman? Bölünme sırasında. Önce bölünmeden önce DNA kendini eşleyecek. Bölünmeden önce DNA kendini eşleyecek. Çekirdek zarı çekirdekçik bölünme sırasında kaybolurken kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşecek. Gördün mü? Şurada ne var? Yoğunlaşmış bir bölge. Bakın. Çekirdekçik, çekirdekçik. Ne vardı? Zarsızdı. DNA vardı, rRNA vardı, protein vardı. Ne yapıyor? Ribozom alt birimi yapıyor. Ama önce rRNA'yı sentezliyor. Ondan sonra da onu proteinle birleştirip ribozom alt birimi yapıyor. Kim yapıyor? Çekirdekçik. O zaman bir hücrede protein sentezi çoksa ribozom çok, ribozom çoksa çekirdekçik büyük ve çok sayıda ne yapabilir? Olabilir arkadaşlar. Anlaştık mı? Hücrenin faaliyetine göre olabilir. Bu hücreyi yönetiyor DNA'mız. Evet, bu çekirdeğin içinde. Şimdi ben soruyorum 9. sınıfa. Diyor ki hücreyi kim yönetir diyorlar? Çekirdek diyorlar. Şimdi doğru mu bu? Prokaryotlarda çekirdek yok, onları yönetmiyor mu? Yani hücreyi yöneten molekül kim? DNA. DNA nerede? Çekirdekte. Evet, çekirdek yönetim merkezi ökaryot hücrelerde. Nasıl yönetiyor? Kalıtsal bilgiyi, bütün bilgilerini taşıyor. Artı onu protein sentezlettirerek hücrede gerçekleşmesini sağlıyor. Dolayısıyla çekirdeğin içerisinde bir takım olaylar gerçekleşiyor. Bu bir takım olaylar ne? Bir, DNA'sı var. Bölünme öncesi kendine eşler bu. DNA sentezi. İki, sürekli olarak RNA sentezleyecek protein sentezi için. İki, RNA sentezi. Ribozom sentezi yapacak ama o ribozomlar içeride çalışmayacak. 3 tane olay. Anladın mı? 3 tane olay. DNA'sını eşleyecek. Bakın. DNA'sını eşleyecek. RNA sentezi yapacak ve ribozom alt birim sentezi yapacak. Protein sentezi yapmaz. Anladın mı? Bu. Şimdi peki bu olaylar gerçekleşirken hücrenin içinde nükleotit ATP harcanır değil mi? O zaman ben mesela şöyle bir şey sorsam sana. Desem ki arkadaşım bu çekirdeğin içerisine, bak ok yönüne dikkat et, içerisine ne girebilir? Sitoplazmada sentezlenen nükleotit girebilir. Sitoplazmada ve mitokondride sentezlenen ATP girebilir. Anladın mı? Ondan sonra bazı protein enzimler sentezlenmiştir, girebilir. Gördünüz mü? Bunlar çekirdek E girer. Özel isim yaptım çekirdeği. Çekirdek E girer. Çekirdeğe girer. Anladın mı? Peki çekirdekten dışarıya ne çıkabilir? Bakalım ne çıkabilir? Şöyle aldım. Çekirdekten dışarıya. Çekirdekten Sitoplazmaya ne çıkar? Şimdi ribozomu sentezledi, o zaman ribozom alt birimleri çıkar. mRNA sentezledi, mRNA çıkar. tRNA sentezledi, tRNA çıkar. ATP'yi harcadın, ADP P çıkar. Suyun fazlası ne yapar? Çıkar. Anladın mı? DNA? Hayır, çıkmaz de. DNA çekirdekte kalır. Anladın? rRNA hocam, rRNA ribozomun yapısına çekirdeğin içinde, çekirdekçikte katıldığı için o da sitoplazmada serbest halde ne yapmıyor? Bulunmuyor. Anladınız mı? Süper. Bak bu görev bu. Anladın mı? Çekirdek glikoz kullanır mı? Kullanmaz arkadaşım. Çekirdek niye glikoz kullansın? Yaptığı iş glikozla ilgili değil ki. Tamam? Harika. Bu da neydi? Çekirdeğimizde diyoruz. Geldik. Hücreyi bitirdik dışına. Dışında ne var? Çeper. Hücre çeperi var dışında. Hücre çeperi var dışında, hepsinde mi var? Tabii ki hayır. Hücre çeperi, hücre duvarı kimlerde var? Aslında basit. Hayvanlar alemi dışında tüm alemlerde gözleniyor. Hayvanlar aleminde yok. Onun dışındaki tüm alemlerde var. Çeperin olayı ne? Arkadaşım çeperin olayı şu. Cansız bir yapı. Esneklik çok az. Ne yapıyor? Koruyor. Dayanıklı, kalın, hücreye desteklik sağlıyor. Geçirgenlik mi? O tam geçirgen. Sorun yok. Tır geçer. Sıkıntı değil. Anladın mı? Çünkü zar zaten seçici geçirgen görevde. Bırak bu geçirsin. Bunda böyle geniş geniş porlar bulunur. Bu desteklik sağlar. Yani şuraya aldın mesela bir tane bitki hücresi. Heyo heyo bitki hücresinin zarı. Değil mi? Onun dışına, hemen onun dışına çiziyorum şöyle parlament mavisiyle. Bak böyle bir çeper var. Niye böyle çizdiniz hocam? Hep yandakilerle komşu ya. Ondan. Bu ne bak? Hücre duvarı. Hücre duvarı. Gördünüz mü? Hücre duvarı. Hücre duvarı, hücre çeperi. Kimde var? Bakteride, arkelerde. Çoğunluğundan da öyle çok az yani bilmiyorsun yani. Sana bir bakteri sorarsa var desen doğru olur. Ama tüm bakterilerde derse deme. Tamam. Arkelerde, protista aleminden alglerde mantarlar var, bitkiler var. Hayvanlar aleminde yok. Protista aleminde de alglerde var. Amip, öglena, paramesyumda yok. Kontraktil koful falan vardı onlarda, hatırla. Bakterilerde peptidoglikan hücre yapısı, çeperi özür dilerim, hücre yapısı falan değil, hücre çeperi yapısı, duvarı yapısı, peptidoglikan, karbonhidrat var, yağ var, protein var. Arkelerde yalancı peptidoglikan, pseudopeptidoglikan benziyor ama tam değil. Alglerde bir kısmını bilme, bazılarında selüloz var. Çok önemli değil. Öyle sormuyorlar. Mantarda kesin bil, kitin. Bitkilerde kesin bil, selüloz.
Selüloz karbonhidrat, kitin karbonhidrat. O zaman mantar ve bitkilerin hücre duvarı karbonhidrat yapılıdır diyebilirsin. Anladın mı? Bu. Bir tane soru gelmişti. Diyor ki bilim adamı bakteri, mantar, bitki hücrelerini inceliyor. Aşağıdakilerden hangisine bakarak üçünü birbirinden ayırt edebilir diyordu. Anladın mı? Diyordu ki işte mitokondri varlığı. Evet, bakteride yok ama mantar ve bitkide var. Kloroplast varlığı. Bakteri ve mantarda yok. Anladın mı? Böyle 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 üçünü ayırt edemiyordun. Diyor ki hücre duvarı kimyasal içeriği. Evet. Biri peptidoglikan, biri kitin, biri de ne? Selüloz arkadaşım. Buradan ayırt edebilirsin. Hücre duvarı da buydu. Cansız unutma, tam geçirgen bir yapı. Tamam. Bitirdik. Gördün mü? Ha, şöyle bir bakalım ne var ne yok. Hücresel yapılar, zarsız yapılar. Kim var? Ribozom var, ribozom. Başka kim var? Sentrozom. Sentrozom. Başka kim var? Hücre iskeleti. Nasıl olsa organel dememişim. Zarsız yapılar. <clears throat> Gördün mü? Hocam çekirdekçiyi de yazabilir miyiz? Yani çekirdeğin içinde olduğu için yazmadım. Yoksa çekirdekçi de zarsız. Tek zarlı yapılar. Başladım. Lizozomu yazdım. Lizozom. Endoplazmik retikulum. Golgi tek zarlı. Değil mi? Oradan çıktım. Peroksizom. Peroksizom. Tek zarlı. Kofullar tek zarlı. Değil mi? Bunlar tek zarlı. Lizozomu yazdık. ER'yi yazdık. Golgi'yi yazdık. Peroksizomu yazdık. Kofulu yazdık. Tek zarlı olanlar. Çift zarlı yapılar. Mitokondri. Mitokondri. Arkadaşım kloroplast, kromoplast, lökoplast. Bunlar birbirine ne yapıyor? Dönüşüyor. Plastitler üçü de çift zarlı. Tabii ki bir de kim çift zarlı? Çekirdek çift zarlı. Anlaştık mı? Süpersin, harika. DNA'sı olan yapılar demişim. Hemen yazdım. Çekirdeğin var mı? Var. Başka? Mitokondri. Süper, mitokondri. Plastitler kendilerine ait DNA'sı var. Başka yok. RNA'sı olan yapılar. Aynısını yazarım çünkü bu adamlarda zaten ne var? Değil mi? DNA var. O zaman kendi DNA'larıyla kendi RNA'larını çok rahat yaparlar. Ama bakın bir de buraya ne yazıyorum? Ribozom yapıyorum. Çünkü adamın yapısında ne var? rRNA var. Oldu mu? ATP üreten yapılar. Yapı olmasa da sitoplazmayı yazmak istiyorum. Değil mi? Sonra mitokondriyi yazıyorum. Mitokondri. Bu ikisi tüm hücre için, kloroplast fotosentez olayı için ATP yapar. Gördün mü? ATP tüketmeyen yapılar. ATP tüketmeyen yapılar lizozom. Ne yapmıyor? ATP tüketmiyor değil mi? Çünkü ne yapıyor? Hidroliz olayını gerçekleştiriyor. Geri kalan tüketiyor. Oksijen harcayan yapılar. Kim harcıyor? Mitokondri harcıyor.
Kim harcıyor? Peroksizom harcıyor. Kim üretiyor? Kloroplast üretiyor. Kim üretiyor? <laughs> Peroksizom üretiyor. O zaman peroksizom hem üretir hem tüketir. Mitokondri sadece tüketir, kloroplast sadece üretir, unutma. Karbondioksit harcayan yapı bir tane, başka yok. Kloroplast, başka kimse karbondioksit harcamayacak. Ya şimdi bana diyecekler oradan işte üre sentezi falan. Çok karıştırma ne olur ya. Gerek yok ya. Biliyorum üre sentezinde karbondioksit harcandığını, tamam mı? Karbondioksit üreten yapılar üretiyor karbondioksit. Bu çok yanlış bir cümle kurmuşum. Karbondioksit üretilmez. Karbondioksit açığa çıkaran demem lazım. Değil mi? Karbondioksit üretilmez. Çünkü inorganik madde üretiliyor mu? Ama üretim değil, o yıkım reaksiyonu. Kim var? Mitokondri var. Başka var mı hocam? Yok. Bitti. Anlaştık mı? Süper. Son birkaç dakika bitki ve hayvan hücresini karşılaştırıyoruz. Artık hücre senin için bitti. Sorularını çözeceksin, gömecek, geçeceksin. Tamam. Bitki hücreleri işte artık biliyorsun aslında bunları. Yani de olsun, yine de hani bir şey yapmış olalım. Ne var? Bitki hücreleri genellikle köşeli yapıya sahip. Bizimkiler biraz da esnek, çeşitli şekiller var. Hep yuvarlak falan diyorlar. Git bir nörona bak bakayım, bir yuvarlak mı, anladın mı? Yani yassısı var, işte kübiği var, silindriği var yani, değil mi? O yüzden bizimkiler esnek biraz daha, zaten çeper olmadığı için. Gelişmiş bitkilerde lizozom bulunmuyor, ufak başka şeyleri var. Ama hayvan hücrelerinde lizozom ne yapıyor? Bulunuyor. Hayvan hücrelerinde lizozom bulunuyor. Olgun alveol hariç. Yeter. Olgun alveol hariç. Plastitler kloroplast, kromoplast, lökoplast. Bitki hücrelerinde, hayvan hücrelerinde tabii ki bulunmuyor. Bitki hücreleri fotosentez yapıyor, hayvan hücreleri tabii ki yapmıyor. Ama ikisinin de mitokondrisi var ha. İkisi de oksijen solunum yapar. Nişasta, selüloz. Bitkilerin karbonhidratları, yani polisakkaritleri, hayvanlarda ise glikojen bulunuyor. Eklem bacaklarda bir de ne bulunuyor? Kitin. Sentrozom bitkilerde, gelişmiş bitkilerde yok. İğ ipliklerini sitoplazmada yapıyorlar. Hayvanlarda iğ ipliklerin organizasyonunu kim yapıyor? Sentrozom yapıyor. Kofulları. Bitkilerin kofulları işte büyük olur diyorlar. Bitkilerin kofulu küçük de olur, haberin olsun. Gençken küçüktür, çok sayıdadır. Sonra onlar kaynaşır ki üniversite sınavında sordular yani. Hani böyle yıllardır çocuklara hayvanlarda küçük ve az sayıda öyle yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayvanlarda küçük ve çok sayıda. Hayır, hayvanlarda çok sayıda falan da olmaz hayvan hücrelerinde. Hayvan hücrelerinde oluşur ve kaybolur. Yaşlandıkça biraz böyle birkaç tane kalır yani, bitki hücresi gibi olmaz. Bitki hücrelerinde gençken küçük küçük bir sürü koful oluşmaya başlar. Sonra onlar birleşir, yaşlı bir bitki hücresinde büyük merkezi bir koful oluşturur. Hayvanların kofulları küçüktür, zaman zaman oluşur, kaybolur. Tabii ki hayvanlarda çeper yok, bitkilerde hücre çeperi var, hem de selüloz yapılı. Sitoplazma bölünmesi, mitoz bölünmede hayvanlarda kıs diye mikro filamentler sayesinde boğumlanmayla oluyor. Bitkilerde zarın çepere yapışık olması yüzünden Boğumlanma olmuyor. O zaman onlar ne yapıyor? Ara plak oluşturuyor Golgi organeli sayesinde. Anlaştık mı? Aman tanrım, bitti. Ne bitti? Organeller bitti. Canım arkadaşım bak. İzliyorsun birinci videoda, izledin ikinci videoda, üçü de izledin. Şimdi test kitaplarının bazıları çoğu ne yaptılar artık? Bence de mantıklı bir hareket. Hani inşallah çıkardığımda ben de öyle yaparım. Ne olacak? Adamlar 3 organel yapmış. Ben ilk videoda anlatmışım. İlk videoyu izledin, onu çözdün. 2 izledin, onu çözdün. 3 izledin, bunu çözdün. Şimdi genel ünite değerlendirmeyi çözüyorsun, unutmuyorsun. Tamam mı? Konuyu güzelce oturtuyorsun. Okey mi? Harika bir ders oldu. Süper oldu. Kafanda takılan bir şeyler varsa yorumlara ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Emin ol, cevaplayacağımdan emin ol yani. Okey. Kendinize iyi bakın. Özellikle özellikle benim 12. sınıf <laughs> öğrencilerim, benim mezun öğrencilerim, ne olur boş durmayın. Çok çalışın, çok. Anlaştık mı? Emek verin ki karşılığı da size ne yapsın? Gelsin. Zor bir dünyada yaşıyorsunuz. Zor bir dünyada yaşıyorsunuz. İyi mesleklere, iyi üniversitelerden mezun olarak ihtiyacınız var. Anladınız mı? Öyle her meslek iyidir diye de bir şey yok. Hem iyi meslek, hem sevdiğim meslek, hem de iyi bir üniversite olması lazım. Okey. Bol çalışmalı, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.